Müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Personelimizi şehit eden şüpheli şahıs yapılan operasyonla ölü olarak ele geçirilmiştir. Kahraman silah arkadaşımız 2006 yılında teşkilatımıza atanmış, Ankara İl Emniyet Müdürlüğü'ne yaklaşık 6 yıl, Sivas İl Emniyet Müdürlüğü kadrosuna atanan ve birçok başarılı göreve imza atan şehidimiz Ahmet Şahan'ın aramızdan zamansız ayrılışı başta kıymetli ailesini, emniyet teşkilatımızı ve sevenlerini derinden üzmüştür. Milletimiz ve devletimizin bekası uğruna canını hiçe sayarak ölüme koşan ve görevini layıkıyla yapmış olmanın huzuru içerisinde canını feda eden kahraman şehitlerimiz, sizler bu aziz vatanın teminatısınız. Vatana hizmet için çarpan yürekler var oldukça tüm kanunsuzluklarla mücadelemiz devam edecektir. Şehitlik yüce dinimizde peygamberlikten sonra en yüksek manevi mertebedir. Şehitlik hakka yürümenin en güzel şeklidir. Şehidimizin değerli ailesi, kıymetli meslektaşlarım. Bugün yüreklerimize sığdıramadığımız acımızı azaltmanın mümkün olmadığını çok iyi biliyorum. Üzüntümüz derin, acımız büyüktür. Allah hepimize sabırlar versin. Bizler de bir meslektaşımızı, bir kardeşimizi kaybetmenin en derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Devletine ve milletine bağlı görev aşkı içinde doluyken mertebelerin en yükseği olan şehitlik mertebesine erişen aziz şehidimizi hiçbir zaman unutmayacağız. Evlatları, yakınları emanetimizdir, baş tacı. Şehit polis memuru kardeşimiz Ahmet Şahan başta olmak üzere vatan, millet, bayrak ve mukaddesat uğruna canını veren tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle, kahraman gazilerimizi şükranla anıyorum. Şehidimizin ailesine ve meslektaşlarımıza Yüce Allah'tan sabırlar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun.
أيها الذين آمنوا استعينوا، لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. بشر الصابرين.
Ve ya Erhamer Rahimin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu mübarek cuma sabahında ellerimizi yüce dergahına aç.
Sağ, sola, dön. Selam, dur. Esas duruş. Yavaş ol. Yavaş, omza. İstikamet, cenaze aracı. Uygun adım, marş.